Nereye?
Mektebe.
Babana. Babam bir görmek istedi seni.
Budur.
Bak 120 yıl yaşayacaksın ona göre ha. Söz mü? Söz mü?
Söz.
<laughs> Çocuk çok mal kesin bunun çocuğu. <laughs> İşte tespit gibi tespit. Aa siktir. <laughs> İbiş. Neyse öyle oldu değil mi? <laughs> Aha gerçekten Ömer yalnız. <laughs> Ben de sandalyeyle konuşuyor sandım. Uğramazsın. Neyse. Falan diye. <laughs> Trip yapayım sana. Hoş geldin balım.
Ailemle tehdit ettim.
<laughs>
Bu sefer içlerinden biri ölsün.
Gülüşe bak. Ha müthiş. <laughs>